<laughs> Ay karnım ağrıdı gülmekten.
Bu bir şey değil. Daha ne hikayeleri var profesörün.
Aa Emre, ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Buradan geçiyordum. Çıkış saatini de bildiğim için belki bir şeyler yaparız diye düşündüm.
Merhaba. Ben Çağatay.
Aa tanıştırmadım tabii. Emre.
Başka bir planın mı var?
Plan mı? Ne planım olacak ki?
Ben geç kalmayayım Nalan. Aylin'le buluşacağım.
Aman bekletme sevgilini. Benden de selam söyle.
İstediğim notlar?
Yarın getireceğim söz.
Çağatay.
Hı.
Memnun oldum. Ne diyorsun?
İşim yok. Bir şeyler yapabiliriz.
Harika, gidelim.
Müjgan Hanım, mektup var.
Mektup mu?
Kızına, Nalan'a. Hadi iyi günler.
Güle güle.
Kimmiş?
Kerem'den.
Sinemaya ne dersin?
Olabilir. Var mı güzel bir şeyler?
Aslında benim merak ettiğim bir iki tane var.
Benim karnım da aç.
O zaman önce bir şeyler yiyelim, sonra film seçeriz.
Hı? Annem arıyor. Anneciğim, ne haber? İyiyim. Emre ile.
Selam söyle.
Mektup mu? Ne mektubu? Aa, ciddi misin? Harika. Evde mi dükkanda mı? Tamam hemen geliyorum. Kerem'den mektup gelmiş. Ne zamandır yazmıyordu, harika değil mi?
Harika.
Aa, sinema. Başka zaman gideriz olmaz mı?
Olur. Olmadı DVD'den izleriz.
Nasıl sabırsızlanıyorum bir bilsen.
Belli oluyor halinden.
O zaman ben...
Seni bırakayım mı?
Gerçekten mi?
Hı hı.
Harikasın.
Kim bunlar? Akraba falan mı?
Yok, arkadaşlarım. Bak bu Nalan. Bu da Emre. Bu da ben Sivilken.
Güzel kız. Nalan yani.
Öyledir. Kalbi de güzeldir. Sonra çok akıllıdır.
Bu Nalan galiba özel. Bir şeyler var mı aranızda?
Yok, özel diyelim sadece.
Açılmak için askerlik bitsin diye mi bekledin yani? Hayırlısı. Okuyor mu kız?
Evet, tıp okuyor.
Sende üniversite yok, o doktor. Unut sen bu kızı. Böyleleri okumuş adam ister.
Nalan öyle kızlardan değildir.
Sevgili Nalan, mektubun epey geç geldi. Bilirsin askeri memnun eden tek şey mektuptur. Tam sana sitem dolu bir mektup yazacaktım ki mektubun geldi. Nasıl sevindim anlatamam. Buradaki günlerim bildiğin gibi.
Sevgili Kerem, mektubunu demin okudum. Hemen yazmaya koyuldum.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.